Ya bu ne hal? Ne işin var burada? Cezası. Ya bu ne pislik? Allah'ım çık dışarı! Çık dışarı! Aman ya. Bu para ne?
Çekil.
Bu paranın ne olduğunu söylemeden hiçbir yere gitmiyorum.
Çekil karşımdan ya. Sana hiçbir şey söylemek zorunda değilim. Çekil şuradan.
Ver parayı.
Ya ne yapıyorsun? Ver şu parayı.
Sen dalga mı geçiyorsun benimle? Nedir bu para? Söylemeden hiçbir yere gidemezsin. Ne zannediyorsun sen kendini be? O pis iğrenç botlarınla, o iğrenç kokunla. Kimsin sen benim evime böyle giriyorsun? Bu ne diyor belirsiz bu parayı nereye götürüyorsun sen? Bir işlere karıştın değil mi?
Ümran ver dedim şu parayı.
Vermeyeceğim. Söylemeden vermeyeceğim dedim sana.
Ümran! Ya Dila'yı buldum.
Dila'yı mı? Ee, neredeymiş?
Ya bilmiyorum, bilmiyorum. Nerede olduğunu bilmiyorum. Ver şu parayı. Onun için lazım işte.
Sen ne zavallı bir adamsın ya. Aptal mısın sen ya? Aptal mısın? Nereye götürüyorsun bu parayı?
Ümran, ver şu parayı.
Sana bir şey söyleyeyim mi? O geri zekalı kızının peşinden koşmaktan hem kendi beynini bulandırıyorsun hem de benim oğlumun beynini bulandırıyorsun. Bir de geri zekalı gibi seni kandırıyorlar.
Ümran, Dila senin de kızın. Ben en ufak bir umut ışığı bile olsa kızımı eve getirmek için her şeyi yaparım. Ver şu parayı.
Evet, gerçekte benim kızım. Ama ben onu bu evin içinde istemiyorum. Seni de istemiyorum. Defol git ya. O pis, kokuşmuş ahırına git. Git atlarına git. Çekil be.
Ümran, ya sen bana niye böyle davranıyorsun ya? Yeter artık, yeter! Ver şu parayı!
Nefret ediyorum senden çünkü. Senden de Allah'ın belası zır deli kızından da nefret ediyorum. Bugünkü kafam olsa onu asla doğurmazdım biliyor musun? Çünkü benim bu hayatta tek bir evladım var. O da Fırat.
Beni yok saymana, görmezden gelmene yıllarca sesimi çıkarmadım. Ben senin oğluna babalık yaptım, babalık! Sırf sen zor durumda kalma diye bana söylediğin her şeyi sineye çektim. Ama böyle yapmaya devam edersen giderim Fırat'a her şeyi anlatırım.
Ne diyorsun be sen?
Dediğimi gayet iyi duydun. Fırat'a giderim, onun bir piç olduğunu söylerim.
Hayır yapamazsın.
Öyle de bir yaparım ki. Bak bakalım o zaman sevgili oğlun ne yapacak? Yeter artık Ümran. Yeter! Bundan sonra bana da kızıma da asla böyle davranamayacaksın.
Sen ne yaptın? Ümmü Hanım sen ne yaptın?
Allah kahretsin seni. Neden gebermiyorsun? Allah kahretsin seni! Delireceğim. Allah'ım delireceğim.
Anne! Anne! Anne!
Baban gözlerini açtı. Şükürler olsun.
Baba. Babam dur sakin. Hoş geldin baba.
Ne oluyor?
Dila.
Hepiniz toplanmışsınız buraya.
Dila buraya gel. Babam uyandı.
Ne? Babacığım. Babacığım.
Siz niye erken döndünüz?
Cemil Bey'i ittiğinizi Fırat'a söyledim.
Raif Bey yolda. Geliyor.
Abi sen uyandı dedin ama hiçbir tepki vermiyor.
Uyandı bir tane. Bak beş senedir uyuyor. Sabret tamam mı? Acele etme. O iyi olacak. Sen hiç merak etme.
Çok şükür.
Konuşalım seninle biraz. Yalnız.
Olur.
Elif babamla ilgili konuştuğunuzu söyledi bana.
Evet, konuştuk.
Babamı senin ittiğini söylemişsin Elif'e.
Başka ne dedi sana?
Başka ne var?
Başka bir şey yok. Fırat'cığım ne olur biraz beni dinle. Yani karın denen kadın bana o kadar korkunç bir ithamda bulundu ki, o kadar saçma bir ithamda bulundu ki annene. Yani baban yıllardır komada yatıyor Fırat. Ve o adamın sayıklamalarından kendine göre bir şey çıkarmış ve gelip beni suçladı. Annene o kadar hadsiz bir şey yapıyor. Ben ne cevap vereceğim bu kadına? Bu hadsizliğe? Yani tenezzül bile etmedim, dalga geçtim.
Ama...
Aması falan yok. Bu kadın benden nefret ediyor baştan beri. Biliyorsun. Ne dediğinin, ne konuştuğunun, ne duyduğunun farkında bile değil.
Hayır, hayır, hayır ya. Elif böyle bir şey yapmaz.
Fırat.
Onu anlıyorum aslında. Küçücük bir kedi yavrusu gibi sıkıştı köşeye. Ama ben neye üzülüyorum biliyor musun en çok? Sana. Benim oğlumsun sen. Nasıl böyle bir şeye inanabiliyorsun? Sen annenin bu kadar ahlaksızca bir şey yapabileceğine nasıl inanıyorsun? Bana onu söyle. Ben babanı öldürür müyüm Fırat?
Oh. Aa, Fırat'cığım, siz gitmemiş miydiniz? Bir şey mi oldu?
Mehveş sen eşyaları bırak gel lütfen buraya.
E, ne oldu?
Vallahi çok acı bir şey oldu. Bunu böyle konuşmak bile beni çok üzüyor ama... madem bu kadar kararsızsın, madem böyle arada kaldın, sor bakalım Mehveş'e baban nasıl düşmüş.
Neden? Ne oldu ki?
Anlat Mehveş. Anlat. Cemil neredeydi? Nasıl düştü? Anlat. Bana haber verdin, değil mi? Bulduğun yerde anlatsana.
Evet, yerde tek başına yatıyordu. Yani etrafta hiç kimse yoktu. Ben zaten annene haber verince o da hemen ambulans çağırdı.
Raif Bey gelmiştir. Ben bakayım. Merhabalar Raif Bey, buyurun.
Ümran Hanım, ne oldu?
Cemil uyandı Mehveş.
Ne oldu? Ne yaptı?
Doktor Bey gözlerini açtı, elimi tuttu, adımı söyledi.
Burada olduğunuzun farkındaydı yani.
Aynen.
Babacığım, bak ben buradayım. Kızım, Dila. Elimi sıktı baba, elimi sıktı. <laughs> Gülümsedi bana, gördün mü? Gülümsedi.
Dila Hanım, bana biraz izin verir misiniz?
Tabii buyurun.
Cemil Bey, beni duyuyorsanız gözlerinizi kırpabilirsiniz.
Ha, şükürler olsun. Bu iyileşiyor demek değil mi doktor bey?
Birkaç kontrol daha yapacağım.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.